Ay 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 ay. Gençler selam. <laughs> Ne haber? Bak şimdi bak. Oy göt attı. Of of. Motor mu çekiyorsunuz? Çekmeyin motorları. Kayıtta mıyız? Vallahi kayıttayız. Allah'ım. Allah'ım bu günleri de gösterdin ya tekrar. Ya motor oluyor, kamera olmuyor. Kamera oluyor, zaman olmuyor. Motoru aldık, zamanımız olmadı. O oldu, bu oldu. Hastalıktı, sağlıktı. Ulan kaç yıl oldu ben motovlog çekmeyeli ya. Şakasız. beş yıl mı? beş yıl oldu ya. Vay be, aklıma şey günler geldi. Altımda kırmızı R X üç. Şeyim, e, spora gidiyorum. Türk Moto Motovlog diye bir kanalım var. Ay ay, otoboka salça olup sağa sola sallandığım zamanlar. altı sene, evet, yani rahat altı yıl var. Of of. Var ya bak, aklımda bir şey yok konuşmak için. Ee, kayıt güzel mi? Onu da bilmiyorum kesinlikle. Nasıl çekiyor? İnan bilmiyorum. Kamera açısı iyi mi? Bilmiyorum. Sadece konuşmak istedim. Montumu giyemiyorum. Antalya şu an yaklaşık kırk üç kırk dört derece. Kesinlikle iyi bir şey değil. Ama yani Tanrı'nın ve polislerin bize bu sıcakta göz yumacağını <laughs> düşünüyorum. Biraz da mantıklı falan sürmeye çalışırsak herhangi bir sorun olmaz. Umarım. Mantıklı sürmeye çalışırken dedikten beş dakika sonra ben. Hop. Vallahi altı yıl sonra motorun üstüne çıkıp ne konuşurum diye hiç düşünmedim. Bu videonun izlenip izlenmeme katkısı, kaygısı da yok bende. Çünkü ya zaman o kadar hızlı ki var ya.
Yani zaman o kadar hızlı geçiyor ki anlatamam yani. Yani şuralarda R X üçte dolandığım zamanları hatırlıyorum. Bir de şimdikine bak. Ya onun üstünden var ya, belki bu arada beş tane motor geçti R X üçten sonra. Ben sadece motovlog'a devam etmedim. Evet. Evet, frenlerimizi de test etmiş olduk bu arada. İyi oldu yani. yüz yirmiden sıfıra kaç saniyede geçtik yani. Kısa vadeli bir küçük bir chopper aldım önce iki yüz elli C C. Sonra ulan bu trafikte de hem konuşup hem aa, motor sürmek de zor ha. Geç kardeşim, geç. Geç aslanım. Tüpçü ortalığın ağzına sıçtı, geç. Sonra altı yüz elli C C'lik bir chopper daha aldım. Dragstar. Bak fotoğraflarını koyuyorum buraya. Tabi bu, eee, iki yüz ellilikle bir altı ay geçirdik. O motoru yapım aşaması. Sonra altı yüz ellilikle bir iki sene geçirdim. İzmir'den aldım. Buradan aldığım kişilere Allah belasını versin diyorum. Çok uğraştırdı o motor beni. Kronik sorunları vardı. Mülk sahibi, yani motoru satan arkadaşlar şöyle iyi böyle iyi diye salladıktan sonra sıkıntı çıkardılar bayağı. altı yüz elli C C'lik Dragstar Chopper'dan sonra bir ara bir borçlandım ben. Böyle bir boşluğa düştük. Bazı sıkıntılar yaşadık. Babamı kaybettim. O ara altı yüz elliliği sattım. Otu boku püsürü borcu derdi kapattım. Sonra motorsuz kalmamak için küçük bir tane N-Max aldım. yüz yirmi beş C C N-Max. Çok güzel motor da. O motorla da bayağı bir zaman geçirdikten sonra Allah'a şükür götü toparladık. Bunu aldım. Yaklaşık beş aydır bende. Memnunum. Sürüş testleri, otu boku, cartı curtu her şeyi, dinamizmi, D C T zaten biliyorsunuz. Sola bakış. Döndük. N-Max'tan çok memnunum ama hayallerimdeki motor buydu zaten. Motorun videosunu açıklarken de görmüşsünüzdür. İzleyenler izlemeyenlere artık söylesin. Hayallerimin motoru oydu. Buydu yani. Ben de güzel bir zaman ve güzel bir oluşum oldu. Denk geldi. Aldım. Hava var ya. Nasıl biliyor musun? Anlatamam yani nasıl olduğunu. Gösteremem. Yani ilerisi böyle su varmış gibi yerde diyecektim. Gerçekten suymuş bu arada, neyse. Yani yemin ediyorum bak bu sıcakta pantolon, bot, hadi montu giymedik diyelim. Yani ayaklarım pişiyor ama içimde de böyle böyle garip bir mutluluk, böyle farklı bir tat, değişik bir sinerji. En sağdan en sola geçen bir Civic'li, yolun ortasında kalmış bir Fiesta'lı. Hadi hadi yürü. Yürü, ben sana yolu açtım hadi. Artık Antalya'nın her saatinde trafik var. Saat fark etmeksizin. Dayıcığım telefona ne bakıyorsun ki Allah aşkına? Önüne bak telefona bakacağına. Sanki normalde araba sürebiliyormuşsun gibi bir de telefonla konuşmuyor musun? Mesajlaşıyor ya. altı sene sonra motovlog çeken ben. Hiçbir şey fark etmemiş değil mi? Ben buradan gireyim mi? Girdim. Şuradan da geçtim. Bu ıslaha girmedim. Lastiğimin şeyi bozulmasın. Tamam sakin ol, ben geçerim. Oğlum arabayı harçlamışlar lan. Oğlum ben bile şaşırıyorum, yemin ediyorum bunlar nereden gelip geçiyor. Arabalar ne yapmasın amına koyayım ya. Şuna baksana. Vay martını. Merhaba merhaba. Vallahi öyle, yemin ediyorum boş yapmak için motor sürüyorum şu an. Video çekme fikrinden değil, motor sürme fikrinden çıktı bu iş tabi ortaya.
Ben buradan sağa kayar. Trafiğe girmem. Teşekkürler. Vallahi hiçbir şey değişmemiş. Ölmek mi istiyorsun? TikTokçu gömleği ya. Var ya, rüzgar geliyor mu? Kameranın açısı nasıl? Sadece deniyorum. Eğer iyi çıkmışsa zaten bu videoyu koymuşumdur. Ee, şimdi siz GoPro, şey GoPro diyorum ya. Bu videoyu izlediğinizde Insta üç yüz altmışı, Insta üç yüz altmışın motorlu olan videosunu, ondan sonra cuma zaten dün yayınlandı şey, çarşamba yayınlandı pardon, bugün cuma. Drone. Her gün bir şeyler almıyorum. Sadece bunları haftalık olarak yayınladığım için kısa vadede çok uz-, çabuk bir şeyler almışım gibi gözüküyor da almıyoruz. Neyse, buraya kadar gelmişken bir Harput'a gideyim bari. Dayım bak dibime dibime geliyorsun. Eski gergin Anıl yok ama hala bir Anıl var gergin. Neyse gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ne anlattığımı bile bilmiyorum inanın. Gene önemli bir şey olursa şey yaparım ama en azından böyle iki üç haftada bir MOTOVLOG çekmeyi istiyorum. Çekeceğim. İnş. Hadi öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kal. Motorla bir gazlayamadık. Gazlasaydık. Afrika'dan çok memnunum bu arada. Hiçbir sıkıntı yok ha. At at. Bak at avrat, silahtaki atla avrat bu. Bence silah da bu bu arada. Allah karşım. Hanananana. Hadi öptüm sizi. Görüşürüz. Hoşça kalın.